Herkese merhaba. Bu hafta Ekincik'ten indirdik teknemizi. Şu an İztuzu koyuna geldik. Bugün de sabahtan biraz balık tuttuk. Biraz mola verdik şu an. Akşama doğru da tekrar balık tutmaya devam edeceğiz.
Evet, bulunduğumuz koy İztuzu Koyu. Dalyan'da karette karettelarıyla meşhur olan bağların olduğu, biz deniz kaplumbağaları, karette diyoruz. <clears throat> Burası çok temiz, çok güzel, güzel oturulacak yerleri olan harika bir koy. Evet, burada denize girmek, balık avlanmak tehlikeli ve yasaktır demişler ama burası, biz çocukluğumuzda hep buraya girerdik. Herhangi bir tehlikesi, herhangi bir şey yok. Sadece deniz aniden alçalıp aniden yükselebiliyor. Bu tehlikesi var. Ama yürüyüş yapmak için, gezmek için, hava almak için çok güzel bir yer. Evet. Sizi bu güzel koyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Buralarda gelenlerin oluşturduğu küçük küçük patika yollar var. Buradan oturup denizi izlemek gerçekten çok güzel.
Evet, şimdi bulunduğumuz koydan ayrılıyoruz. Biraz balık tutmaya gideceğiz.
Şu an <laughs> Ekincik'teyiz. Balık bulmaya devam ediyoruz.
Bir tane.
Dur bir şurada göreyim de denizde.
Ne çekiyorsun şu an Tuğçe Hanım?
Galiba ne o kırmızılardan çekiyorum galiba gene.
Herhalde bunlar mercan ama böyle.
Kırmızı mercan mı geliyor?
Galiba. Balon değilse
İnşallah balon değildir.
Hadi bakalım, kırmızı mercan geliyor Tuğçe Hanım'ın.
Bakalım bir.
ya gelmezse.
Gelecek o.
Şuradan parladığını gördüm.
O balık bugün buraya gelecek.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ne geldi acaba? Çok merak ettim.
Wow, her gün biraz daha büyüğü
Ne geldi?
Getir, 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 çok güzel.
geliyor.
Çok güzel.
Nereden getireyim aşkım?
Şunu ver.
Hah. Ah.
Hoppala.
Benim bu olduğum yeri sakın kaybetmeyin. Beni de döndürmeyin.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Çabuk hemen tak.
Attık bir yere balığımızı.
Evet, bir tane daha geliyor.
Herhalde bugün balıklar annemden hepsi.
Balıkları en çok kim tutarsa temizlemesi öbür günden. Gel sen temizleyeceksin.
<laughs>
Kız, mısır unu getirdim ben, kızartırız, sıkıntı yok.
Aha.
Acaba ne gelecek?
Bana da geldi çekiliyor. Ne geliyor? Bugün tutabildiğimiz balıkları temizledik. Mısır ununa yaptık. Biraz sonra da kızartacağız. Balıklarımızı pişirdik. İftar saatini bekliyoruz. İftar saati olunca da yemeğimizi yiyeceğiz. Burası Ekincik plajı. Çok harika bir yer burası. Karavancıların uğrak yeri genelde. Bayağı bir karavan var burada. Şu karşıda gözüküyor. Bu da bizim teknenin aynısı. Bu da bir arkadaş almış. Kahvaltımızı burada hazırlıyoruz. Evet. Selin Hanım'ın sucukları. Sucuk da sucuk, sucuk da sucuk.
Seni bak çocuklarım bir şey yok. Bak bana. He? Marinbot'un yanında gönderdiği ocağı biz kullanmadık. Onunla bu sanayi ocağını değiştirdik.
Ya.
Yok, tutarsan şuradan ayarlarım.
Bir dakika şunu şey yapma da şurada oraya bakarsa taşları. Yok, içindeki gelmeyecek o açıdan dedim. Sen kaldır motorunu.
Merhaba arkadaşlar. Bu kampımızın da sonuna geldik. 3 gün boyunca Köyceğiz Ekincik Koyun'daydık. Balık tuttuk, biraz yürüyüş yaptık. Bazı koylar keşfettik. Umarım sizin de hafta sonunuz iyi geçmiştir. Videolarımı beğenip takip etmeyi sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.